Welcome to another episode of The Voice Behind the Story, where ideas come to life and sound leads the way. Let's dive in. Ekonomik gündemden merhaba. Her gün olduğu gibi bugün de sizlerle birlikteyiz. Hazırsanız yurt içinde ve yurt dışında gelişen piyasa haberleriyle ilgili derlediğimiz notlarımızı paylaşmaya başlıyoruz. Küresel risklerin gölgesinde yatay seyir hakim, küresel piyasaların Paskalya tatili nedeniyle kapalı olduğu bu haftanın son işlem gününde ekonomik gündem ABD, Avrupa ve Asya merkezli gelişmelerin etkisiyle şekillendirilmiştir. Başta BIST-100 endeksi olmak üzere global endekslerin yön arayışı içinde olduğu bir gün geride bırakılmıştır. BIST-100 dün gün içinde gelen satışlara rağmen %1,40 oranında değer kazanarak 9.396 seviyesinden kapanış gerçekleştirmiştir. Bu yükselişte TCMB'nin beklenenden sert faiz artışı kararı etkili olmuştur. Politika faizinin 350 baz puan artırılarak %46'ya çıkarılması piyasalar açısından sürpriz olarak değerlendirilmiştir. Ayrıca gecelik borç verme faizi %49'a, borçlanma faizi ise %44,5'e yükseltilmiştir. Not alın, 9450 seviyesi yukarı yönlü hareketlerde kritik direnç noktası olarak takip edilmelidir. Bu seviyenin üzerinde kalıcı bir hareketin sağlanması durumunda 9600 ve 9800 gibi üst direnç seviyeleri hedef haline gelebilir. TCMB kararı piyasada şahin etki yarattı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası TCMB tarafından alınan son faiz kararı ile birlikte para politikasında şahin bir dönüşüm sinyali verilmiştir. Karar metninde enflasyon görünümünde bozulma olması halinde ilave sıkılaştırma yapılacağı vurgulanmıştır. Ayrıca Mart ayında yaşanan finansal oynaklıkların etkisiyle politika yönünde net bir duruş sergilenmiştir. Bu kararla birlikte dezenflasyon sürecine yönelik kararlılık mesajı öne çıkarken TCMB'nin brüt rezervlerinin 154.3 milyar dolardan 147.5 milyar dolara, net rezervlerin ise 48.7 milyar dolardan 38.9 milyar dolara gerilediği bildirilmiştir. Bu durum döviz tarafında kısa vadeli baskılara açık bir görünüm yaratmıştır. Okuyucuya çağrı, Merkez Bankası kararlarının piyasa üzerindeki etkilerini düzenli olarak takip ediyor musunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın. ECB faiz indirimiyle dikkat çekti. Avrupa Merkez Bankası, ECB tarafından alınan 25 baz puanlık faiz indirimi kararı piyasalar tarafından beklentilere paralel bulunmuştur.
Mevduat faizleri %2,25 seviyesine indirilmiş. ECB Başkanı Christine Lagarde, küresel ticaret gerilimlerinin Avrupa ekonomisinde aşağı yönlü riskleri artırdığını ifade etmiştir. Bu bağlamda ECB'nin önümüzdeki dönemde de gevşek para politikasını sürdürebileceği beklentisi oluşmuştur. Karar metninde kullanılan sıkılaştırıcı ifadesinin çıkarılması bu dönüşümün bir yansıması olarak görülmüştür. ABD cephesinde siyasi ve ekonomik baskılar gündemde. ABD Başkanı Donald Trump yaptığı son açıklamalarda tarife anlaşmalarında büyük ilerleme sağlandığını belirterek Çin'e daha fazla tarife istemediğini ve AB ile anlaşmanın yakın olduğunu ifade etmiştir. Ancak Powell'a yönelik eleştirileri yeniden gündeme gelmiştir. Fed Başkanı'nın görevden alınabileceğine dair sinyaller verilmiş, Powell ise tarifelerin büyüme üzerindeki etkisinin yüksek olabileceğini ifade etmiştir. San Francisco Fed Başkanı Mary Daly ve New York Fed Başkanı John Williams mevcut para politikasının sürdürülebilir olduğunu vurgulamış, ancak gümrük vergilerinin ekonomik görünüm üzerindeki etkilerinin belirsizliğini koruduğunu belirtmişlerdir. Hatırlatma: küresel ticaret gelişmeleri ve Trump'ın açıklamaları sadece siyasi değil, aynı zamanda ekonomik belirsizlikleri de tetiklemektedir. Bu süreci yakından izlemek yatırım kararları açısından kritik önem taşımaktadır. Teknik görünümler. Öne çıkan varlıklar. Dolar Türk Lirası, USD 38.0 seviyesi altına sarkan kur, 37.97'den aldığı destekle tekrar yukarı yönlü hareket sinyali vermektedir. 38.12 seviyesi direnç noktası olarak ön plandadır. Euro per dolar, EURUSD. 1.1364 seviyesinde dengelenen parite, aşağı yönlü sarkmalarda 1.1320 seviyesine kadar geri çekilebilir. Yukarı yönlü bir kırılımda 1408 seviyesi güçlü direnç olarak izlenmektedir. Ons altın XAUUSD. Tarihi zirve olan 3357 dolar seviyesinden dönen altın günü 3327 dolarda tamamlamıştır. Tatil sonrası ilk işlem gününde 3300 dolar desteği kırılması halinde 3280 dolara kadar gerileme yaratabilir. Jeopolitik risklerin artması halinde ise 3358 dolar direnci test edilebilir. Nasdaq 18.170 seviyesi kısa vadede destek olurken yukarı yönlü hareketlerde 18.687 seviyesi direnç olarak takip edilmektedir. Açılışta yaşanacak gapler kısa vadeli yön açısından belirleyici olacaktır. BIST ve VİOP görünümü.
BIST-100 endeksi haftanın son işlem gününde 9400, 9500 bandında sıkışma eğiliminde olabilir. Yukarı yönlü bir kırılımda 9600 ve 9800 seviyeleri gündeme gelirken aşağı yönlü baskılarda 9250, 9300 bandı destek olarak öne çıkmaktadır. VİOP 30 endeksi akşam seansını %0.01 oranında yatay pozitif tamamlamıştır. Güne benzer bir eğilimle başlaması, gün içinde ise satışların karşılanması halinde yükseliş denemalarının görülmesi beklenmektedir. Yatırımcılara uyarı, BIST için kritik eşik 9450 seviyesidir. Bu bölgenin aşılması yönün yukarı dönmesine yol açabilir. Gelecek öngörüleri. TCMB'nin şahinleşen duruşu kısa vadede TL varlıklarını destekleyecektir. Ancak rezervlerdeki erime dikkatle izlenmelidir. ABD ile Çin-AB arasındaki tarife pazarlıkları küresel risk iştahı üzerinde belirleyici olmaya devam edecektir. ECB'nin faiz indirimiyle birlikte Avrupa'da büyüme desteklenmeye çalışılırken bu durum parite dengelerinde yeni fırsatlar yaratabilir. Altın ve enerji fiyatlarında oynaklık jeopolitik risklere bağlı olarak artabilir. Bu da güvenli liman arayışını hızlandıracaktır. Genel değerlendirme. Bugün küresel piyasaların büyük kısmının tatil nedeniyle kapalı olmasıyla birlikte ekonomik gelişmelerin etkileri daha çok yurt içi dinamikler üzerinden fiyatlanmıştır. TCMB'nin beklenmeyen faiz artışı para politikasında yeni bir döneme girildiğinin sinyallerini verirken, ABD-Çin-AB üçgenindeki tarife açıklamaları küresel belirsizlikleri diri tutmuştur. Gelecek haftalarda bu başlıkların yatırım davranışlarını belirleyici olacağı, özellikle enflasyon, faiz ve tarife konularında gelen açıklamaların piyasalarda yön tayininde daha güçlü etkiler yaratacağı değerlendirilmektedir. Bugünkü ekonomik gündem yayınımızın sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle güzel bir gün diliyoruz.